Erdemli'ye bağlı yayla köylerinde çıkan yangınlar büyük paniğe neden oldu. Yayla olarak da kullanılan Küçükfındık ve Şahna mahallelerinde elektrik tellerinden çıktığı sanılan her iki yangında vatandaşların çabasıyla büyümeden söndürüldü.
Hortum yok mu? Hortum, hortum.
İlçeye bağlı Küçükfındık mahallesinde ara sokaktaki kuru otlar ve çam ağaçlarıyla kaplı alandan alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar evlerinden çektikleri hortumlarla yangına müdahalede bulundu. Yoğun duman ve alevler sebebiyle zaman zaman da panik yaşandı. Bir süre sonra vatandaşların müdahalesi sonuç verdi.
Burayı almaz.
Şahna mahallesinde kuru otlarla kaplı alanda çıkan yangın, köyde hazır bekletilen ilaç tankerlerinden su sıkılarak söndürüldü. İtfaiye ekipleri ise yangın çıkan alanlarda soğutma çalışması başlattı.
Biz oradan gördük de.